Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size baya bir iki gün falan bir uğraştım bir Lego'dan evi göstereceğim. Öncelikle böyle bir ev var. Burada anten var. Anten. Burada televizyon var. Adam var. Sonra alt kat var. Şu gördüğünüz şey yatak. Şurada bahçe var. Çiçek. Sonra fırın. Hani böyle arkadaşlar soğuk içecekleri koymaya yarayan bir şey var ya, o. Sonra böyle döndürüyorsunuz. Arkada böyle bir pencere var. Kapanamıyor. Burada ışık var. Yel değirmeni var. Ne alakaysa artık. Güzel duruyor diye koymuştum. Burada arka gibi bir yer var. Buranın burasını açık bıraktım çünkü rahat görebilelim diye. Böyle açık bıraktım burayı. Böyle direk mirek var. Şuralarda. Bahçe var. Evim 3 katlı. Hatta arkadaşlar şurada tam olarak şurada şöyle göstereyim. Böyle. Şurada görünüyor mu bilmiyorum ama yani az görünüyor. Bir şey var. O kasa var. Şurada bir şey var. Bir şey daha var. Crafting table var. Minecraft oynayanlarınız bilir. Arkadaşlar bu eve böyle dakikalarca uğraştım, uğraştım. Önce bir aklımdan bir şeyler uydurdum. Yerlerim mesela dönüyor arkadaşlar. Öyle uğraştım. İlk hali şöyle bahçeli. Şu sadece şurası vardı, çatı vardı falan. Sonra ikinci hali burası. İçini yaptım. Yani son hali de burası. Her beğenenleriniz için bir like arkadaşlar. Bana abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Merhaba. Aa, düştüm. Merhaba. Like atın, like, like, like. Like, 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 like. Like.